Mentali gördünüz. Öyle bir oyunda, öyle bir oyunda siz pes ederdiniz oğlum. Böyle oynayamazdınız öyle bir starttan sonra. Ne çok şanssızlık vardı bu oyun. Ortalama adamınız bu oyunu trollerdi bu kadar şanssızlıktan sonra. Bütün faktörler ona karşı oynuyorken. Irkçılığa uğradı. Flame yedi oyunda. Bayağı ping kullandık, iletişimde kaldık. Adamların bize verdiği negatif enerjiyi manipüle ederekten pozitife çevirdik ve oyunu kazandık. Önceki oyunları izleyenler biliyor bugün nasıl oyunlar oynadım. Kaybettim. üç tane oyun kaybettim. Üçünde de sanat yaparken kaybettim. Sonra böyle bir oyun geldi. Yine kırılmadı mental. Ben oyundayken yarak yürek yazı yazdılar. Perma. Yarak yürek yazılar. Bir şey biliyormuş gibi oradan arkadan oturmuş abi. Backseat saçma salak yazılar yazıyorlar. Nasıl güzel göt oldular. Bir eş daha oynayalım. Ben biraz daha denemek istiyorum. İlginç bir şekilde elime oturdu çar çünkü. İş yaptı. Bir yer tutabilirim. Ghost da aslında. Nerf yiyince hiç alasım gelmiyor Ghost. Cellat lazım bu oyuna. Aynen öyle. Celladın çağrısını bir ara almamız gerekecek. Evet, bot side'dan başladı. Belki W'da bir level trade'i bulabilir miyiz kendimize acaba? Üzerine çıkalım. Adamı rahatsız edelim. Vur birazcık bakalım artık. Peki iki Zeri daha iki olamadı.
All I need to achieve the impossible is the
He. Lavuk geliyor valla. Orada atamadık ya. Bizim jungle'a falan mı girecek bu gerçekten?
Never become more than one.
Girememesi lazım. Mid'e deniyor. beş neydi lan Zeri? Kaşınıyor gibisin sen. Yahu. Şimdi ne yapacağım? Wave'lere dokunmakta biraz zorlanacak gibisin.
Biraz zorlanıyor gibisin. Baby push'la. Base isteyebilir. Ah, istemiyor hala. Peki. Evet, top side. Yavaş yavaş oynayalım. Yavaş yavaş. Hiç acelem yok. Nereden oynayabilirsin baby.
Be of flesh.
Şuraya girmeni istiyorum senden. Şuraya.
It is
Soraka'ya bu alanı verme. Aa, top side'da bizimkiler ölünce kötü oldu. Top'taki fight bitti. Bel'Veth bota gelebilir demek oluyor bu sesler. Atacağız, bir ward atacağız.
When they come, we'll be ready.
Cashback yerine bisküvit almışım.
Hit them hard.
Bence dive bakabilir Cleanse'li adam. Dahaki wave şeye girecek. Bir tane potion'ı basalım. Silence da kullanıldı. Bayağı dive akıyor buradan. Ezilmesene adama. Gerçekten böyle mi oynuyor? Gülüş neydi ya adamın? Ah.
Information will set them free.
İşi var mı? Botu vardı zaten. Her iki botu vardı. Kaçayım yiyecektim.
Erasing our
Daha iyi olmalı da benim jungle'ım üç level geliyor. Karşı jungle dört level geliyor. Maalesef. Jungle gap oldu birazcık orada. Bizim range yok muydu? Range'i Kindred'e mi verdi adam? Gerçi yok, bana verdi. Yine de yetişemedik adamlara kolay kolay. Yapabildi adamlar. Buradakiler fena intliyor. We can win.
My humanity cannot be rewritten.
Her zamanki gibi yine top side'da hep böyle bir problemler oluyor bugün. Bugün garip bir şekilde böyle oluyor. Itemlarda eşit gibiyiz. Yes'te iyi öndeyiz.
Not take our pasts from us.
Bel'Veth nerede? Top side. Hard push. Buradan bir plate alabiliriz hemen.
The truth.
Tam W atacakken adam gidiyor. Silence atıyor.
Five by five.
W C değil mi bizim adamın? Ward lazım. Belki birinin canı az kalır.
An ally has been slain.
Ravum da gitti. Biri altı oldu. Biraz sıkıntı başlıyor. Artık kolay değil bu lane.
Fresh scars remind me I'm still human.
Bir yormaya çalışıyorum şu an. Ne olur mu? Bravo. Dive için wave'i beklemem lazım. Cannon wave biraz sürecek. Top ne durumda? Plate kaldı mı? Top'u fena eziyor adam. Harbi deli dehşet bir ezilme var topside'da.
They promised us.
Bunu mu alayım? Bunu alayım lan. A D'yi daha fazla seviyorum early game'de stat olarak. Şu adama bakmak ister misin? Cleanse'i vardır. Cleanse'i vardır. Ring. Doğru adama gitti. Bunu alabiliyor olmanız lazım. üç saniye siz. Dataya vermeye çalışacağım.
Bir daldım, o da iyidir.
Entering enemy territory.
Bunların birilerinin yani oyuna bağlanmasına ihtiyacım var çünkü adamlar çok acınası durumda. Burayı pushlamaya bakacağım. Kazanabiliyor olmanız lazım oraya.
An enemy has been slain.
Gel biraz daha play. Aatrox bot mu? Harbi bot. Devam mı ediyor bir de?
Wisdom trumps.
Aman aman. Tamam. Yetişebilir miyiz? Gerçi bunun şeyi var ya, arkasında kankası var. Onu ne yapacağız? Ay. Güzel. Çok iyi, çok iyi. İyi ki dövüştük burayı. Aatrox Flash. İlk Q'sunu dodge'layabilsem adamın çok hoş olurdu ya. Bunu dodge'ladı. Hadi lan. Hadi Kindred. Olmuyor mu? W'yu dodge'lamak yetmiyor ha. Hadi. Olmaz olmaz. Senden olmaz Kindred. Senden olmaz gibi gözüküyor. Yapma.
Never trade freedom for security.
Ve T P'si var mı çocuğun? Bir an dedim hani kuleyi almak isterse belki adamı Arrow'la durdurup kuleyi vurdurtabilirdim. Olmadı o senaryo. Burak mid'de. Aha. Bravo. Shutdown aldı. Güzel.
Enemy killing spree.
Aatrox nerede? Bizim, bizim galiba top lane wave freeze diyor bu arada.
Your turret has been destroyed.
Sen wave mi freeze diyorsun kanka? Olay nedir? Niye o wave'leri gitmiyor? Aatrox free demek bu. Aatrox bütün gün roam atabilir demek oluyor. Heh, top'ta çıktı. Bottan istediğini bulamayınca adam top'ı resetleyeyim dedi herhalde. Vurmayacağım seni tabi ama ölmekten beter olduğun gibi gözüküyor. Dınk. Hookshot atıyorum bir tane. Bir tane daha atıyorum lan. Fight olur belki. Vision kaybetmeyin fight sırasında.
Rampage.
Asist geldi bana. En başta gözükmüyordu diye. Belki wave'de burayı alırız diye umuyorum. Geride ulti yok adam.
Your team has destroyed a turret.
Buraya oturabiliriz. Bence burası ward'u değil. Hadi bakalım. Direkt oynayacağım Soraka'yı. Ah, ward'uymuş. Kindred'ı besliyorum. Görüyorsunuz. Gerçekler ortada. Kindred'ı besliyorum bu oyun. Önüne kill koyuyorum. Yine Trinity Force. Bu değil. Bu bence olay. Vurunca move speed verme olayını severiz. Daha önce konuşmuştuk bak şunun üzerine. Bunu birleştirdiğinde artı stat vermeyen bir item. Normalde pek olmazsan. Gerçi yo veriyor mu? Aa veriyor lan. Attack speed veriyor. Önceki halinden daha nerf sanki ama. Ha. Bir dagger daha veriyor. Ya parasına tam oluyor gibi. Item yaptığın için bir şey bufflanmıyor sanki. Tam parasını veriyor. Dagger parasına birleştiriyorsun. Dagger veriyor. Özelliği yok item'ın ama. Oh! Vur vur vurmak lazım. Hiç. Neyse oyuna tekrar odaklanalım. Bakabilirsem ben hallederim o adamı. Bir V V biri bakabilir. Şimdi de aldık oyunu. Bilmiyorum. Wave'i de mi Kindred alıyor? Üçten hiçbir şey almadık ama Kindred bir şeyler alıyor. Diyelim. Upside oynayacaklar. Hawkshot'ım yok. Gösteremiyorum. Wave'i kaybettim.
This oppression will not last.
Bu adama arrow atmak istiyorum aslında herhangi birine. Dın. Bir an öldüremeyeceğiz zannettim lan adamı. Burayı da tankladı. Hayır. Artık. Aatrox'un flash'ı var. Bayağı feda Bel'Veth. Hiç dikkat etmemiştim. Adam da sırf Aatrox değil Bel'Veth de çok güçlüymüş. Gelme.
I will reveal the truth.
Yıl hala minyonda geride harbi. Adam yüz farm kanka. Top'ı freezeliyor. Hard pushlamıyor.
Arrow böyle. T P var, Kayle'da yok. Top side oynamak daha iyi ama gücümüz yeter mi o adama? Tamam. Kabul ediyorum bunu. Güzel combo olmuş açıkçası.
Has been slain.
Hmm. Adam Q'yu atıyor. Q attığı gibi R'ye bastığı için Q'sunu dodge'lamaya yer kalmıyor gibi bir olay oldu. Arrow'um da yoktu. Atayım dedim.
Has been slain.
Bu adama karşı mid'e vurmak istemiyorum ya. Bence base atalım. Item var. Kaynakları salmam biraz Ashe oynadığım için alakalı. Evet. Asist alınca daha fazla işini yapmış gibi oluyorsun Ashe'de. Bana öyle geliyor yani. Adamlara kill aldırmak daha hoş. Çok carry olarak görmüyorum bu char'ı. Crit de almıyoruz zaten. Şu an vururum vurmasına ama late'de vurmayacağım yani. Kindred Katarina falan online olmalı. Flash'ı var, heal'lamıyor, bilmiyor. Benim flash'im yok işte Vel'Koz aldığım için. Heal reduction da yok. Zorlama play yapıyoruz. Tek C C benim ya. Tek C C benim. Arrow atıyorum. Damage'ım yetmiyor adama. Kötü oluyor. Aatrox Q'sunu dodge'lamak için sağ sol yapmam lazım. O zaman da herif yürüyüp kaçacak. Arrow'umun anlamı olmayacak. Zor. Her türlü zor. Yapabileceğim mi lan o işi?
Zeros.
Şöyle bir vision vereceğim. Asist almışımdır ondan. Arrow böyle. Güzel lan, Katarina iyi gidiyor. Drake alalım. Bakın bakalım Arrow'a. Çok yakın gitti lan. Minimap'ten baktım da. Drake boys.
Stand beside me.
Burası çok güvenli bir yer değil sanki. Formu var mı? Formu var. Duvara çarptı oraya. Güzel. Arrow yok ama oraya. Nasıl oynayacağız ki? Oo. Oo. Sen ne müthiş bir adamsın öyle. Aatrox kesti Katarina. Nash yapabiliriz bence de.
Midi istiyoruz galiba. Ah, adamı erken fark etsem arrow'lardım onu. Başlanır mı? Direkt bait mi yapmalı? Gale bota vuruyorken başlayalım. En kötü çıkalım. Vel'Koz'un ulti açtığını bekleyebilirim belki ulti konusunda. Ben öleceğim muhtemelen. Bilen kaçsın. Ne oldu la burada? Katarina falan niye öldü? Milio, Katarina onlar niye öldü? Baron'un arkasına geçip Baron damage'ına falan mı öldüler? Neyse Baron'u aldık. üç Drake'imiz var. Vel'Koz uzaktan vurdu diyor. Ha. Baron'un arkasına saklanılabiliyor genelde ama yapamadık herhalde onu. Dagger değil pink alacağım. Olmadı. Bir anda sağdan sola geçti. Muhtemelen farkında arrow atacağımın. Veya atabileceğimin diyelim. Şu vision size lazım gibi gözüküyor. Botta hiçbir şey yok ama bizim top lane adam yollamamız lazım. Buraya bir ping atıyorum. Aatrox'u bot side'da görmedik sanki. Mid'deymiş. Bunun ortasına ward lazım aslında. Ah! Ananı sikeyim, çok korkuttu. Aa, bu adamı vurmuşum. No class. Heal yokken fight mı kazandık biz dört ve beş? Aa, anti-heal farzdı harbiden. Bizde Kindred'da var en azından ya. Belki yeterli olabilir o. Aatrox dedi heal'lanmadı zaten bu sefer galiba. <laughs> Adam top gap my bad yazıyor. Aatrox çıldırdı çocuk bu oyunu kaybediyor diye şu an. Ama artık. Peki inhibe almamışız lan daha. Devam falan edebilir miyiz acaba? Pek istemiyorum. Bayağı gold'umuz var. Fail damage ananı s**eyim, ne yapayım?
Aa, ucundan yedim. Tüh! Çıkın artık, tamam tamam, çıkın çıkın. Çık çık çık, dördüncü Drake var birazdan. Ucundan yetişebilirim. Aatrox no flash. Bu güzel bilgi. Aatrox'ta flash yoksa bence taşıyamaz bir fight'ı. Bel'Veth'in W yememem lazım. Belki gelmiyorlar sanki. Adam cross map yapıyor. Bizim jungle'a girebilir. Doğunca hookshot atacağım. Zeri'de cleanse yok. Kırdım, base'i bekleyip bitirmek lazım. Üzerine ping atınca bir deneyeyim dedim. Öne çıkabilirlerdi belki. Şimdi bekle ya.
They cannot take our pasts from us.
Milyonun çiş yapmaya gitmesi lazımmış. Çabuk gel diyor Kindred.
Witness to oneself.
Mid ve top aslında çok yakın zamanlarda geliyor. Mid bot pardon. Şimdi şu botu hızlandırayım. Kuleleri oynayalım. Olmaz mı? Belki onu. Ay, hiç denemiyorlar bile sanki. Olay eş miymiş ya? Buff'lar neden benim altımda gözükmüyor? Bug abi bir süredir bu patch full öyle oldu bende. Yani buff'lar gözükmüyor, potion gözükmüyor bazen. Ben bilmiyorum mesela bende buff olduğunda ben hiç fark etmiyorum. Buff'ım yokmuş gibi oynuyorum. Bildiğin Riot da karşımızda. Katarina'ya verdik bunu galiba. Milio da iyiydi de Katarina ekstra yaptı. Kindred'la Kayle'a söyleyecek laf yok yani. Kindred'ın önüne koyduk. Biraz kavgasını izleyelim adamların. Bu çünkü kavga zamanı. Aatrox bu oyunu kaybettiyse kavga edecek demek. Şurayı yakayım. Hadi bakalım kavgaya bakalım. P V E mid and top camp. Matchmaking is good. dokuz this bot. Zeri top lane'e sövüyor. Top side kamplandı falan filan yapıyor. Taşıyamadım falan diyor. Aatrox'u blame'liyor resmen. Karşı A D carry. Yok artık, delirdi Aatrox, bak delirdi. Lafa bak. Aha, böyle laf atarsan reportlarım seni. Söyleyemeyeceğim şeyler söylüyor Aatrox. Hani şurada satır var, olacak iş değil Aatrox. Aa, sana daha sağlam mental öneriyorum bendeki gibi. Verbal abuse, hate speech. A a a a a. A D carry'leri kötü oynayarak top lane'i blame'ledi. Sana da negatif verbal koyalım. Başka var mı kavga eden karşıdan? Biraz LoL, LoL'den adam eksiltmeye çalışalım. Yok gibi. Katarina ve top lane'imiz Honor vermiş bana. Sağ olsunlar.